Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir, her şey yolundadır. Biz de Cindy ile bahçede oturuyoruz, keyif yapıyoruz. Bu yavru kediyi biliyorsunuz arkadaşlar, sizlerle paylaşmıştım. Böyle takılıyoruz. <laughs> Bana çok alıştı, ben de ona çok alıştım. Bir bağımız oldu yani. Hep minik diyordum ya, Cindy koydum ismini. Artık onun adı Cindy. Çok tatlı, baksanıza. Çok şirin değil mi? Tam bebek, minicik. Bak, şu kadar bir şey. <laughs> Hava güzel, bayağı sıcak arkadaşlar. Artık yaz geldi. En sevdiğim havalar yani, yazın çok güzel oluyor. Ama çok sıcak. Biz de Cindy ile dedik oturalım biraz. Bahçede keyif yapalım. Değil mi Cindy? Değil mi anne? Çok minik ya. Böyle minik minik bu hayvanları nasıl bırakıyorlar? Yani gerçekten anlamıyorum arkadaşlar. Nasıl bir vicdan bu insanlardaki. Geçen gene bir tane sarı yavru kedi bıraktılar bahçeye. Onu da bulamıyorum arkadaşlar. Yok. Bir geldi. 2 gün burada takıldı. 2 gün burada takıldı. Ondan sonra gitti. Yani bu ara çok yavru kedi bırakıyorlar. Biz hani bakıyoruz, besliyoruz, sıkıntı yok, seviyoruz da zaten. Ama hani kim bırakıyor anlamadım yani. Bakamayan gelip bırakıyor herhalde, bakamıyor. Şu yavrucağa nasıl bakamıyor? Yani şunun istediği nedir? Bir kap su, bir kap mama, bolca sevgi. Yani bunu verememek bu kadar zor mu yani? Gerçekten anlamıyorum. Sizlerle biraz bu konuda dertleşmek istediğim için bu videoyu açmak istedim. Lütfen arkadaşlar, bakamayacağınız hayvanları sahiplenmeyelim. Onlara da umut vermeyelim boş yere. Çünkü o hayvanlar da umutlanıyor. Tam size bağlanıyor, mutlu oluyor. Artık bir sahibim oldu diyor. Ve siz onu 2 ay alıp 2 ay sonra kapının önüne koyuyorsunuz. O hayvan ne hale geliyor? Sizin haberiniz var mı? Bir anda terk ediliyor. Ne yapacağını şaşırıyor. Ne olduğunu şaşırıyor. Sokakta kalıyor. Nasıl yaşayacağını, hayatı nasıl devam edeceğini bilmiyor daha sonra. Yazık, günah yani. Bakabilecekseniz hayvan alın arkadaşlar. Kedi köpek alın. Bakamayacaksanız, o sorumluluğu alamayacaksanız lütfen kedi köpek sahiplenmeyin. Çünkü onlar çocuk gibi.
Her zaman ilgiye muhtaçlar. Her zaman bakıma muhtaçlar. Çocuğunuz olduğunda nasıl bakıyorsunuz? Kedi köpek de bu şekilde yani. Hayvanlar da bu şekilde. Hiçbir farkı yok. Çok evde yalnız bırakamazsınız. Yani sorumluluk istiyor bu işler. O yüzden çok hani böyle kedi sahiplenmek istiyorsanız, köpek sahiplenmek istiyorsanız çok düşünerek karar verin arkadaşlar. Sizlere tavsiyem. Çünkü evde de çok yalnız bırakamazsınız. Tatile falan gidecekseniz misal çok yalnız kalamıyorlar yani. Fedakarlık yapmanız gerekiyor. Onu düşünerek yapın yani arkadaşlar. Bak nasıl duruyor? Bebek. Hep böyle kucak istiyor mesela. Şu anda en şefkate aç halinde bu kediyi terk etmişler arkadaşlar. Düşün. Hep kucak istiyor. Hep böyle üstümde uyumak istiyor. Anne şefkati istiyor. Yazık yani bu hayvanları böyle minik minik sokaklara atıyorlar. Gerçekten çok üzülüyorum. Elimden geldiğince de zaten bakmaya çalışıyorum. Ne kadar çok kedi bırakırlarsa bakarım yani hepsine. Çünkü vicdanen rahatsız oluyorum, üzülüyorum o hayvanları. Şimdi ben de bakmasam, biz de bakmasak kim bakacak bu hayvanlara? Yani sokakta yaşayamaz, ölür gider, mama bulamayacak, şey olacak. Yazık günah yani. Değil mi Cindy? Ama şanslı ki bize denk geldiği için biz onu büyüteceğiz. Sizlerle dertleşmek istedim bu konu hakkında. O yüzden bu videoyu açmak istedim. Hem bir sohbet edelim istedim. Yani böyle arkadaşlar, hayvanlara sahip çıkalım. Onları koruyalım, sevelim. Hele şu internette böyle hayvanlara yapılan işkenceleri görünce çok acayip sinirleniyorum ve canım sıkılıyor. Yani çok kötü bir insanlık var yani. Artık insanlık da denmez. Kötüye doğru gidiyoruz yani. İnsan değiliz yani. O eziyetleri yapanlar insan olamaz zaten. Allah hepsine aynı şeyi yaşatsın diyorum arkadaşlar. Çok üzülüyorum yani. Bu hayvanlara bu kadar eziyet edilmesi neden yani? Kedilere, köpeklere bu kadar eziyet edilmesi yani elinize ne geçiyor? Yazık günah değil mi ya? Şu kadar masum hayvanlara neler yapıyorlar ya? Yani böyle görünce ağlıyorum. Moralim o kadar bozuluyor ki. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın bu kedilerimizi, köpeklerimizi, sokaktaki hayvanlarımızı. Gerçekten tek dileğim bu. Kötü insanlarla karşılaşmasınlar. Böyle arkadaşlar. Eğer kediniz köpeğiniz yoksa da sahiplenin. Çok güzel bir duygu. Evet, bakımı sorumluluk istiyor. Çocuk gibi ilgi istiyor. Her daim bakmanız, beslemeniz gereken hayvanlar. Aynı çocuk gibi. Ona göre karar verin ama hayvanlarla yaşamak çok güzel. Mutlu, huzurlu, çok güzel bir hayat oluyor. Yani ben çok mutluyum. Böyle kedilerle olmak çok güzel. Hatta bahçeye böyle kedi bıraktıklarını falan seviniyorum yani. Aa diyorum, gene mi kedi geldi falan. Öyle.
Güzel bir sohbet videosu oldu arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğene basmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.